Ee, arkadaşlar bunu sesli okuyayım. Gerçi cevap veremeyeceğim ama Charleston Pro demiş ki şimdi Unreal Engine beşten e, sahneleri, başka programlarda çalıştığımız e, sahneleri, objeleri Unreal Engine beşe aktarmak için Datasmith diye bir export eklentisi kullanıyoruz. Datasmith'le Rhino'dan aktardığımda, ben hiç Rhino'dan aktarmadım, aktarmadım bu arada, hep Max'ten aktarıyorum. İleride belki denerim ve buna bir ek bilgi veririm. Ee, bütün objeler nokta şeklinde point olarak gözüküyor. Bunun hakkında bir çözümünüz var mı demiş. Teşekkürler. <laughs> Güzel. Onu da e, balık tutmanıza da sevindim açıkçası. Ee, şimdi ne yazık ki Rhino tarafında bunu hiç deneyimlemedim. Furkan Bey hoş geldiniz. Sude Naz Hanım hoş geldiniz. Sude Naz Hanım'ın da sorusu güzel ama bunlar hep genel sorular. Sude Naz Hanım'ın sorusunu e, birazdan başka bir soruyla birleştireceğim. Bir lise öğrencisinden geldi, böyle bir soru geldi. E, gemiyat bölümü için lisedeyim, hangi programı önerirsiniz diye. Sude Naz Hanım, siz de lütfen şey yazın. Birinci sınıf demişsiniz ama hangi, neyin birinci sınıfı onu yazmamışsınız. Onu yazın lütfen. E, ben yine tahmin ediyorum iç mimarlık falandır belki ya da endüstriyel tasarımdır. Ha, Charleston Pro Max için denmiş. Aa pardon, Max'miş, yanlış duymuşum. Aa, onunla da karşılaşmadım hiç. Yani Datasmith'ten export ettiğinizde ben Max'ten kursta da görmüşsünüz, Udemy kursunda. Defalarca aktardım. Hiç point olarak gelme olmadı. Belki sürüm farkına olur ama da Datasmith'te şey şansı yok. Siz bence o zaman Gökmar cevaplamış. Point olarak görünmesinin sebebi Datasmith sürüm farkından dolayı demiş. Arkadaşlar zaten şöyle bir şey var. Ee, güncelde eski versiyon Datasmith size kendini indirtmiyor yanlış bilmiyorsam. Hani günceli indirip kullanıyorsunuz. Ee, şey olabilir. Ee, işte siz eski kurulumdan kurup Unreal'ı da güncellemişsinizdir vesaire. Gökmar burada. Teşekkürler Gökmar. Ee, hoş geldiniz bu arada. Onun peşine düşülebilir. Datasmith'in ya da Unreal Engine'ın, bu arada bunu söylemişimdir. Aynen söylediğim şeyi bakın Gökmar doğruladı. Düşük sürümden Unreal Engine beşe export edince sorun oluyor denmiş. Ee, bunu deneyebilirsiniz. Şöyle şeyler de yapabilirsiniz. Unreal Engine'la çalışırken ben hep günceliyle çalışıyorum kursta ama arkadaşlar Unreal Engine çalışıyorsanız genelde birkaç versiyonu kurulu olur bilgisayarınızda. Ve Charleston şunu yapabilirsin. Unreal Engine atıyorum beş birde değil de beş sıfır bilmem kaçta, beş sıfır üçte açarsın ya da dört yirmi yedide açarsın. Sonra o projeyi beşe aktarırsın. Mesela hani yok ben Datasmith yeni versiyon kesinlikle kullanamıyorum diyorsan ki deme öyle bir şey. Ee, bu şekilde çözebilirsiniz. Sanırım bu biraz cevap olmuştur. Evet, Sude Naz Hanım endüstriyel tasarımdanmış. Aynen Gökmar'la paralel şeyler söylüyoruz. Sanırım cevap olmuştur Charleston Pro.